Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 5. sınıflar Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersimizin 2. dönem 1. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Birinci sorumuza başlayalım. Namazın kişiye kazandırdığı pek çok fayda vardır. Bunlar arasında en önemlilerinden birisi de temizlik alışkanlığı kazandırmasıdır. Namaz ibadeti insana nasıl bir temizlik alışkanlığı kazandırır? Kısaca açıklayınız. Evet sevgili arkadaşlar, cevabımızı şuraya yazalım. Namaz kılarken abdest almamız gerekir. Değil mi? Namaz kılmadan önce muhakkak abdest alırız. Abdest öncelikle gusül abdesti olması gereken, ardından da gusül abdestimiz varsa da normal abdest alarak namaz kılmaya başlarız. İşte dolayısıyla gusül abdesti ve normal abdest en büyük temizliktir. Gusül abdestinde 3 defa ağzımıza, 3 defa burnumuza su veriyoruz. Bütün vücudu yıkıyoruz. Normal abdestte de günde 5 defa elimizi, yüzümüzü, kollarımızı, ayaklarımızı, başımızın dörtte birini mesederek, kulaklarımızı, önünü, arkasını yıkayarak ne yaparız? Temizlik alışkanlığı elde ederiz. Namazın kılınış şartlarından hadesten taharet işte bunu ifade eder. Hadesten taharet olmazsa olmazdır. Yani bir insanın gusül abdesti yoksa normal abdest alamaz. Normal abdesti yoksa namaz kılamaz. İşte hadesten taharet, eğer gusül abdesti yoksa onu almak, gusül abdesti varsa normal abdest almaktır. İlk önce namaz ibadeti bize bu şekilde bir temizlik kazandırır. Ardından necasetten tahareti bize kazandırır namaz ibadeti. Taharet demek temizlik demek. Parantez içerisinde yazayım şuraya. Yani namaz kılacak kişinin elbiseleri ve namaz kılacak yeri de kılınacak yer temiz olacak. Bu da necasetten taharettir. Dolayısıyla Müslüman hem abdest alarak manevi olarak temizliğini gerçekleştirir, hem de necasetten taharetle elbiselerini, namaz kılınacak yeri tertemiz tutar. Böylece hem elbiselerini hem kılınacak yeri hem de vücudunu temiz tutarak işte abdest bize temizlik alışkanlığı kazandırmış olur. Peygamber Efendimiz bir hadisine buyuruyordu. Birinizin önünden bir nehir aksa ondan günde 5 defa yıkansa üzerinde kir kalır mı? Kalmaz. İşte 5 vakit namazda da 5 vakit abdest alsak üzerimizdeki hem maddi hem manevi kirleri temizlemiş oluyoruz. İkinci sorumuzda yukarıda verilen metne göre namaz kılmanın toplumsal faydalarından 3 tanesini yazınız.
Namaz bir yandan bireysel disiplin ve iç huzuru sağlarken öte yandan da toplu olarak yapıldığı vakitlerde pek çok olumlu duyguları pekiştirir. Mescit veya camilerde cemaatle namaz kılmak bireyler arasında kardeşlik ve eşitlik duygusunun güçlenmesini sağlar. Herkesin aynı safta yan yana durması toplumdaki sosyal ve ekonomik farkları ortadan kaldırır. Bireyler arasında eşitlik duygusunu güçlendirir. İşte bu düzen insanların statü veya maddi durumlarına bakılmaksızın bir araya gelmelerini sağlar ve toplumsal birliği hatırlatır. Metnimizden bakarak buraya cümlelerimizi yazabiliriz. Birincisine ne yazacağız? Kişiler arasında kardeşlik duygularını ne yapar? Geliştirir. Çünkü dinimizde el innemel müminune ihvetündür. Yani tüm Müslümanlar kardeştir. Dolayısıyla camiye gelen Müslümanlar da cemaat halinde bu kardeşliği yaşamış olurlar. Başka kişiler arasındaki sosyal ve ekonomik farklılıklar ortadan kalkar. Ne demek bu? Diyelim etrafımızda zengin insanlar var, fakir insanlar var, orta yollu insanlar var. Ama namazda herkes aynı safa durduğu zaman zengin, fakir eşit olmuş oluyor. Allah katında bütün insanlar eşittir. Bir de diyelim bir belediye başkanıyla, bir kaymakamla, bir okul müdürüyle, bir başbakanla, cumhurbaşkanıyla yan yana namaz kıldığınız zaman da yine Allah katında herkesin eşit olduğu ortaya çıkar. Üstünlük dinimizde takvadadır. Takva ne demek? Kim Allah'ı çok severse, kim Allah'ın emirlerini yerine getirirse, yasaklarından kaçınırsa, işte peygamberimiz gibi yaşarsa onlar Allah katında üstün olur ibadetleriyle, ahlakıyla. Yoksa zenginliğiyle, makam farkıyla kimse kimseden üstün değildir. Bir de sevgili arkadaşlar bu fark da ortadan kalkar. Toplumsal birliği meydana getirir. Toplumsal birlik duygusu meydana gelir. Yani günde 5 vakit namaza giden insanlar kimlerin neye ihtiyacı var, kimler hasta, kimler gariban, kimlere yardım yapılması lazım işin farkına varır. Sosyal yardımlaşma işte devreye girer. Üçüncü sorumuzda aşağıda Kur'an-ı Kerim'in iç düzeniyle ilgili verilen kavramları yazınız.
Kur'an-ı Kerim'deki her bir cümle ayettir. Ayetler Allah'ın sözleridir. Kur'an-ı Kerim'de 6666 tane Allah'ımızın sözü vardır. Kur'an-ı Kerim ayetlerden oluşan bölümleri, ayetlerse bir araya gelerek sureleri oluşturur. Kur'an-ı Kerim'de 114 tane sure vardır. Kur'an-ı Kerim'in 20 sayfadan oluşan her bir bölümüne de cüz denilir. 20 cüz var. Pardon, 30 tane şey, burada cüzü sordu. Şimdi her cüz 20 sayfa. Kur'an-ı Kerim'de de çarpı 30 diyeceğiz. 30 cüz var. O da eşittir 600 küsür sayfa meydana geliyor. Büyük yazıldığında dolayı 601, 602, 603 diye sayfalar olur. Her cüz demek ki 20 sayfa. Kur'an'da da 30 tane cüz var. Kur'an-ı Kerim baştan sona kadar okumak. Özellikle Ramazan ayında her gün bir cüz yani 20 sayfa okuyarak Kur'an-ı Kerim baştan sona hatim etmiş oluruz. Kur'an-ı Kerim baştan sona ezberleyen hafızlarımız vardır. Onlar da Kur'an'ın tamamını ezberlerler. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresidir. Bakara 286 ayet. Efendim, Kur'an-ı Kerim'in en kısa suresi de Kevser suresi. İnne a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şâneke velebter şeklinde. Burada belki şu da sorulabilir. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi, yani sağdan sola doğru başladığını ilk sure Fatiha suresidir. Bunu da unutmayın. Son sure ise Kul euzu birabbin nas diye başlayan 114. Şu birinci sure dizilişte, bu da 114. suredir. Sorumuzun cevabını tamamladık. Geçtik dördüncü sorumuza. Kur'an-ı Kerim sadece bir inanç kitabı değildir. Onun içeriğini incelediğiniz zaman 5 ana konu başlığının olduğunu görürüz. Bu ana konular nelerdir? Konu başlıklarını yazınız diyor. Kanalımızda 5. sınıfların din kültürü kitabımızın, Peygamberimizin hayatı kitabımızın ve Kur'an-ı Kerim kitabımızın tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. Kur'an ve Tecvid E-Akademi kanalımıza da üye olarak oradaki Kur'an derslerimizin hepsini takip edebilirsiniz. Şimdi Kur'an-ı Kerim'de 5 tane ana konu vardır. Birincisi inanç. Önce yazalım, sonra kısa kısa açıklayalım. İkincisi ibadet. Üçüncüsü ahlak. Efendim. Dördüncüsü kıssalar. Dördüncüsü kıssalar. Son olarak da sosyal hayattan bahseder Kur'an-ı Kerim.
Sosyal hayat. Yani hayatımızın her alanının nasıl düzenleneceği Kur'an-ı Kerim'de açıklanmıştır. Şimdi inanç dediğimiz zaman İslam'ın iman esasları vardır. Yani Allah'ın peygamberler aracılığıyla bildirdiği esasların hepsini kabul etmektir. 6 tane işte Allah'ın varlığına, birliğine inanmak, meleklere inanmak, peygamberlere inanmak, ahiret gününe inanmak, kaza ve kadere inanmak. Bunların tamamı 6 tane inanç esasının tamamına iman etmek gerekir. Bunlardan herhangi birisini inkar ettiğimiz zaman dinden çıkmış oluruz. O yüzden inanç esasları Kur'an-ı Kerim'de ayrıntılı olarak açıklanır. İkincisi ibadet dedik. İslam'ın şartı 5'tir. İşte kelime-i şehadette girilir. Namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak, hacca gitmek. İşte bununla birlikte yine anne babaya iyi davranmak, sadaka vermek, kurban kesmek, Kur'an okumak gibi nelerin ibadet olacağı Kur'an-ı Kerim'de anlatılır. Üçüncüsüne ahlak dedik. Kur'an-ı Kerim anne babaya, işte çevremize nasıl davranacağımız, nasıl adaletli olacağımız, nasıl iyilikler yapacağımız ayrıntılı olarak açıklanmıştır. Çünkü İslam dini amacı nedir? İnsanların güzel ahlaka sahip olmasını sağlamaktır ki işte sevgi, merhamet, şefkat, samimiyet, kardeşlik bunlar güzel ahlaki davranışlardır. Kıssalar dedik. Peygamber Efendimiz Kur'an-ı Kerim'den bizlere kıssaları öğretmiştir. Kur'an-ı Kerim'de geçtiği için bunların tamamı doğrudur. Dolayısıyla kıssalarda peygamberlerin örnek şahsiyetlerinden bahsedilir. Onların insanları tevhid dinine, yani Allah'ın birliğine davet etmeleri ve bu süreçte karşılaştığı zorluklar anlatılır ve geçmiş milletlerin sergiledikleri tutum ve davranışlardan ibret almamız istenir. Son olarak sosyal hayatta da Kur'an-ı Kerim hayatımızın tüm alanlarını düzenler, Müslümanlara toplum olarak nasıl yaşamaları gerektiğini bildirir. Böylece bizler de mesela ölçtüğümüz zaman doğru ölçmeyi, anne babaya iyi davranmayı, hayvanlara iyi davranmayı ne yaparız? Sosyal hayat ilkelerinden öğrenmiş oluruz. Ve geçelim 5. sorumuza. Aşağıdaki ayetlerin Kur'an'ın ana konularından hangisi ilgili olduğunu yazınız. Şimdi insana da anne babasına iyi davranmasını emretti. Şöyle yapalım, yukarıdan bakarak yazarsınız. Burada inanç mı var, ibadet mi var, ahlak mı var, kıssalar mı var, yoksa sosyal hayat mı var? Evet, anne babaya iyi davranmak sosyal hayat ilkesidir. Aynı zamanda da güzel ahlak ilkelerinden ama ayetimiz sosyal hayatla ilgilidir. Öyleyse içinizden kim bu aya Ramazan ulaşırsa onda oruçlu geçirsin. Bu nedir? İbadettir. Ramazan ayında Müslümanlar bir ay Allah için oruç tutarlar. Andolsun onların geçmiş peygamberler ve ümmetlerinin kıssalarında akıl sahipleri için pek çok ibretler vardır. Burada da bakın kıssalardan var. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Hz. Yusuf kıssası vardır. Ahsenül Kasas kıssaların en güzelidir. Çocukluğundan ölümüne kadar tüm hayatı anlatılır. Burası kıssalar. Ey iman eden Allah'a, peygamberine, peygamberin indirdiği kitabı ve daha önce indirdiği hepsine iman edin. İşte az önce saymıştık. İnanç esasları.
Bu da inanca girer. Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, ahiret gününe, kaza ve kadere inanmak 6 tane temel husustur. İslam dinine inananlar bunların tamamını kabul etmek zorundadırlar ki ederiz. Evet, Kevser suresinde Müslümanlara emredilen iki ibadetin hangileri olduğunu yazınız. Bismillahirrahmanirrahim. İnna a'taynâkel kevser fesalli li rabbike venhar inne şaniyeke huvel ebter. Ne diyor Rabbimiz? Şüphesiz biz sana bitip tükenmez nimetler verdik. Kevser'i verdik. Şimdi sen Rabbin için namaz kıl. Bak birincisi namaz kıl. Venhar, kurban kes. Tamam mı? Kur'an-ı Kerim'de Kevser suresinde Rabbimiz böyle buyuruyor. Asıl soyu gelmeyecek olan sana karşı nefret duyandır. Namaz kılmak farzdır. Günde 5 vakit akıllı ve ergenlik çağına gelen tüm Müslümanlar namaz kılmak zorundadırlar. Kurban kesmekse vaciptir. Yani zengin olan Müslümanlar Kurban bayramında koyunları, inekleri, develeri Allah rızası için kurban ederler. Bu kurban etlerini de fakirlere bölüştürürler. Kevser suresinde biliyorsunuz Peygamber Efendimizin ilk evliliği Hazreti Hatice ile, ondan Kasım diye bir çocuğu olmuştu. Ancak küçük yaşta vefat edince Peygamberin soyunun devam etmeyeceğini müşrikler Peygamberimize işte kızdırmak için söylüyorlar. Ebter diyorlar. İşte Peygamberimizin bu aşağılık insanların, müşriklerin, Allah'a ortak koşanların Peygamberimize böyle dalga geçmeleri üzerine Allah Kevser suresiyle kendisine pek çok nimet verdiğini müjdeliyor. İşte bu nimetlerden biri de onun neslinin devam etmesidir ki Peygamberimizin 7 tane çocuğunun 6 tanesi vefat ediyor. Sadece kızı Fatıma kendisinden sonra kalıyor ve kızının Hazreti Ali ile evliliğinden dünyaya gelen Hazreti Hasan ve Hüseyin'le soyu devam ediyor. Aynı zamanda Allah burada bize soyun yalnızca erkek çocuklarla değil kız çocuklarıyla da devam edeceğini bildirmiş oluyor. Geçelim 7. ve son sorumuza. Peygamberler Yüce Allah'ın görevlendirdiği elçilerdir. Allah'ın mesajlarını insanlara ulaştırmış, emir ve yasaklarını açıklamışlardır. İnsanları Allah'a iman etmeye ve ibadetlerini yalnız onun için yapmaya davet etmişlerdir. İyilikler konusunda insanlara yol göstermiş, kötülükler konusunda ise onları uyarmışlardır. Her peygamber Allah'ın mesajlarını gönderildiği kavme tıpkı bir öğretmen gibi anlatmış, üstün ahlakıyla onlara örnek olmuştur. Hayatları boyunca dürüstlük, adalet, cömertlik ve merhamet gibi değerlere dikkat ederek yaşamış, nasıl iyi insan olunacağının en güzel örneğini sergilemişlerdir. Yukarıdaki metne göre Allah peygamber gönderme sebeplerinden, Allah'ın peygamber gönderme sebeplerinden iki tanesini yazınız.
Şimdi sevgili arkadaşlar, peygamberler beşerdir. Yani bizim gibi insandır onlar da. Bizden farkı nedir? Allah'ın onlara peygamberlik lütfetmesi, bir görev vermesidir. Mesela öğretmenler de insandır, öğrenciler de insandır. Öğretmenin öğrenciden farkı nedir? Onların onlara, öğrencilere ders anlatmasıdır. İşte peygamberler de Allah'ın mesajlarını insanlara anlatması için seçtiği elçilerdir. Yani birinci görev neymiş? Allah'ın mesajlarını insanlara anlatması için seçtiği elçilerdir. Onlar da bizim gibi yer içer, onlar da bizim gibi yaşadılar ve vefat ettiler. Bir de peygamberler işte Allah'ın mesajlarını, yani Allah'ın vahyini diyelim mesela KURANI KERİM'i insanlara tebyin etmek için bak. Önce mesajları ne yaptı? İnsanlara iletti. Buna tebliğ deniyor. Mesajlar geldi, direkt anlattı. Mesela namazı kılın, orucu tutun, iyilik yapın, kötülüklerin kaçının diye. Bir de insanlara iyilik, emir ve yasakları diyelim, daha genel olsun. Emir ve yasakları açıklamaları için, yasakları açıklamak için buna da ne diyoruz biliyor musunuz? Tebyin. Örnek vereceğim, daha iyi anlayacaksınız. Şimdi namazı kılın tebliğdir. KURANI KERİM'de Allah ekimis salah diyor. Namazı kılın. Tebyin ise açıklamak demektir. Bak şu tebyin açıklamak demektir. Yani namazı nerede, ne zaman, nasıl kılacağız? Efendim farzları nedir, sünnetleri nedir, ne yaparsak namaz bozulur gibi işte tebyin görevi peygamberlerin demek ki en önemli görevi tebliğdir. KURANI KERİM'i olduğu gibi peygamber anlatmıştır, öğretmiştir. Bir de açıklamıştır. Buna da tebyin deniyor. Evet sevgili arkadaşlar, kanalımızdan bu dersimizin tüm konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. E-akademi TV Kur'an ve Tecvid kanalına da abone olarak oradaki tüm Kur'an videolarımızı izleyebilirsiniz. Yeni derslerimize görüşünceye kadar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz.